<laughs> Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Arkadaşlar, yeni bir bilgisayar aldık 40.000 TL'lik. Gerçekten çok pahalı. Gösteriyorum şimdi. Hemen. Evet. Burada bilgisayarım var arkadaşlar. Burada da havalandırma şeyleri var. Bunların tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde bilgisayarı monitörü bunlar. Bu da klavye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar da kasetlerimiz arkadaşlar. Kasetler var. Bu da bilgisayar çalıştıran şey. Bu da kasa arkadaşlar. Çok güzel kesinlikle. Kasa. Gördünüz. Üf üf. Çok abi çok güzel ya. Üf. Çok güzel arkadaşlar. Renklerini göstereyim. Görüyor musunuz? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel bilgisayar. Hayırlı olsun. Dur bir dakika, bunu göstereyim. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bir tane mouse'umuz var şurada, Logi. Daha güzeli vardı arkadaşlar. Bu yeni olduğu için göstereyim dedim. Şurada var, bu çok güzel arkadaşlar. Bu bir parlıyor, bir güzel oluyor. Şu dinozor bir rengarenk alıyor. O da çok güzel. Arkadaşlar, şurada yeni 5 taşlarım var. Göstereyim dedim. Evet. Çok güzel. Hayırlı olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Böyle de olmadı ama vallahi abi. Çok kötü oldu, kız gibi bay bay. Olmadı böyle. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.